Evet değerli izleyenler, şimdi birinci bölümde söylediklerimizi maddeler halinde şöyle özetleyelim. Ben Yahudi karakterli olmamalıyım. Ben hidayet istiyorsam nebilerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yolunda olmalıyım diyen insan kendi karakterinde bazı şeyleri düzeltmeli, ıslah etmeli. Onları şöyle kısaca söyleyeyim. Bu altmışıncı ayet Bakara'dan anladığımıza göre Musa Aleyhisselam'a dediler ki ya Musa len nasbira. Birinci madde. Ey Musa, biz ala taamin vahidin, tek bir yemeğe sabredemeyiz. Yani özellikle sabırları yoktur. Dünyadan nasiplerine karşı sabırları yoktur. Sabırsızdırlar. İkincisi fed'u lena rabbeke. Rabbine bizim için dua et. Burada ilginçtir bu tavır, bu yaklaşım tarzı. Duayı hayırlı insanlara bırakır. Kendi nefsi için kendisini Allah'tan istemesi gerekirken, kendisi için affı Allah'tan istemesi gerekirken, Allah'tan yardım istemesi, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in demesi gerekirken, kendisince hayırlı bildiği, böyle inandığı, nitekim Musa'yı nebi olarak kabul ediyorlardı. Birisine sen bizim yerimize iste. Kimden? Senin Rabbinden. Bizim Rabbimizden de demiyorlar. Senin Rabbinden. Dolayısıyla Yahudi karakterinin Allah ile arası mesafelidir. Kilometreler koymuştur araya. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerini kendisine yakın görmez. Ona halini arz etmeyi bu anlamda o yüzden düşünemez. Kendisince işte mübarek saydığı, yüksek özellikli saydığı bir takım insanlar vardır. Onlardan gelen doğrulara boyun eğmediği gibi kendisi için hayırların istenmesini de onların eline bırakır. Kendisi asla bu konuda özel bir gayret sarf etmez. Verilen nimetlerle yetinmez. Nebisine itaat etmez. Hak ve hakikatin üstünü örter. Nefsini alabildiğine serbest bırakır. Kendisini dünyaya karşı son derece hırslı olarak görürüz. Her şeyi ama her şeyi ister. Bugün dünyada her şeyi isteyenler milyonlarca insanı katlediyorlar. Yüz binlerce insanı memleketlerinden uzaklaştırıyorlar. Yüz binlerce insanın sahip olduğu değerleri. Nitekim Afrika'nın zenginliklerine bakın. Kimler el atmıştır. Ve tarihe iyice bakın. Tarihe iyice bakın. Bilenler, bilen Yahudiler bu anlayışın önünü açmışlardır. Bu zorbalığın, bu yanlışlığın önünü açmışlardır. Dolayısıyla bu karakter Bu yapı Allah Celle Celaluhu'ya sığınmamızı, bundan uzak durmamızı gerektirecek bir yapıdır. Ve Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri bu manada gayril mağdub aleyhim, günde kırk rekatta kırk defa bu cümleyi söyletiyor. Ya Rabbi beni Yahudi zihniyetine düşürme. Beni Yahudi yapma. Beni Yahudi anlayışıyla beraber bırakma. Çünkü Yahudi anlayışı Kur'an-ı Kerim'de yine bir örnek daha var. Üzerinde duralım. Durulması gerekir. Maide suresinin altmışıncı ayeti kerimesi. O sure-i Celile'de de dinle alay eden, namazla alay eden bir takım kimseler, özellikle Medine'de Yahudiler, onlardan söz ediliyor. Biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselam Mekke'den Medine'ye hicret edince birincil, birincil muhatap müşrikler olmaktan çıktı. İlk muhatap müşrikler olmaktan çıktı. Daha ziyade ehli kitap, Hristiyanlar ve Yahudiler birincil muhatap kabul edildi. İşte o Yahudiler Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ve ashabının yaşayışıyla alay ediyorlardı. Namazlarıyla alay ediyorlardı. Halleriyle, Rabbileri huzurundaki o tevazularıyla alay ediyorlardı. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri onları fasıklar olarak nitelediği gibi kitabında Maide'de, ayet-i kerimede Maide suresinde şu yaklaşımla bize durumlarını haber veriyor. Sana kul hel ünebbiukum bi şerrin min zalik, bundan daha kötüsünü, bundan durumları daha kötü olanı haber vereyim mi? Ey Muhammed Aleyhisselam, mesubeten, mevki olarak, konum olarak, makam olarak bundan daha kötüsünü söyleyeyim mi? İndallah, Allah katında men, o kimsedir ki la'anehullah, Allah Celle Celaluhu ona lanet etmiştir. Nitekim kitabımızda innellezine innellezine yektumune ma enzelna minel beyinati vel huda min ba'di ma beyyennâhu linnâsi fil kitab ayeti. Bu anlamda yel'anuhumullah ve yel'anuhumul la'inun diye bitiyor. Bunlar da Yahudilerdir gene. Yeri gelince inşallah değinilecek. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu Yahudi karakterine önce lanet eder. Türkçesi ne hocam bunun? Önce rahmetini keser. Yani iman, İslam yolları ona kapanır. İyi insanlardan uzaklaşır. Allah'ı hatırlama kabiliyeti iptal olur. Men la'anehullah. Sonra ve gadbe aleyhi. Bu hallerinden tevbe etmez dönmezler. Allah ile aralarındaki efendim hukuku düzeltmezlerse Rabbi Zülcelal ve Tekaddes onlara öfkelenir. Öfkelendi. Zaten hüküm böyledir. Ve gadibe aleyhi ve ceale minhumul kıradete vel hanazir. Ve Allah Celle Celaluhu onları domuzlar ve maymunlar kılığına sokar.
Alimler demişlerdir ki çift mana iki türlü anlaşılabilir. Hakikaten maymun ve domuz olmuşlardır. Bundan söz edilir. Elmalılı Hamdi Yazır gibi alimler demişlerdir ki hakikaten maymun ve domuz olmamışlarsa bile maymun ve domuzun karakteri onların karakteri olmuştur. Yani maymundaki taklitçilik, başkalarına tabi olma, taklitçilik. Gençlerimiz özellikle bu kelimeyi bilirler. Giyimde, kuşamda, yemede, içmede, eğlenmede, oynamada, düğünde, dernekte, gecede, gündüzde taklitçilik. Başkalarının peşinden giderler. Allah'a ait olmayan kimselerin, maymunun karakteri budur çünkü ve domuz gibi dağıtıcı, yetinmeyen, her şeye saldıran, bulunduğu yeri perişan eden ve aynı zamanda eşini kıskanmayan, özellikle de eşini kıskanmayan, özellikle de eşini kıskanmayan insan karakterine bürünür. Şimdi müminler, biz şuurlu olarak günde kırk defa bu karakteri reddediyoruz. Bu yolu reddediyoruz. Bu yolun yolcusu olmayı reddediyoruz. Böyle bir yolun yolcusu olmanın sonucu vaabede tağuttur. Tağuta köleliktir. Tağut nedir diye sorulursa, tağut konusunda ileride söyleyeceklerim var. Ancak şu kadarını söyleyeyim. Tağut konusunda ki Kur'an-ı Kerim'de aşağı yukarı tağut kelimesi sekiz yerde geçiyor. Sadece şu kadarını söyleyeyim. Kendisi Allah Celle Celaluhu'ya itaat etmemekle birlikte başkalarını da yoldan çıkaran, saptıran, onlara vesvese veren, onları itaatsizliğe zorlayan veya hileyle, tuzakla onları itaatsiz kılan her kim varsa birey olarak veya güç olarak ona tağut denir. O yüzden alimlerimiz şeytanın da böyle olduğunu düşünerek tağut kelimesini şeytan diye tercüme etmişler ve abedet tağutu, şeytana köle oldular demişlerdir. Ama Allah'a isyan eden ve başkalarını da isyana sevk eden, bu bazen nefis olur, bu bazen şeytan olur, bu bazen bizzat bir insan veya insan topluluğu, bu bazen bir güç olur. Her bir güç ki insanı Allah'ın yolundan alıkoymak için hileler ve tuzaklar kuruyorsa, insanı Allah'ın yoluna gitmesin, Allah'a itaat etmesin, boyun eğmesin diye zorbalıkla o yoldan alıkoyuyorsa veya Bu gücün adı tağuttur ve Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri insanı bundan sakın, sakındırıyor. Ve her kim Yahudi karakterini ön plana çıkarır, dünyaya haris, aşırı arzulu, istekli olur, kendi nefsini düşünür, Allah'a dua etmez, yönelmez, başkalarını kendine vekil eder, hak ve hakikati söyleyen alimlere kulak tıkar, onlara hakaret eder, onların yolunu yol edinmez ve dünya görüşü olarak yeni yeni dünya görüşleri icat edip bu görüşleri yaldızlamak suretiyle Allah'ın hakikatinin üstünü kapatır, örterse o Yahudidir, o sırat-ı mustakimde değildir. Onun yolu bizim yolumuz değildir. Biz onun yolunda gitmek istemiyoruz. Biz ihdine sıratal mustakim diyerek başka bize öğretilen nebilerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yolunun yolcusu olmak istiyoruz. Ve bunda ısrarlıyız. Bizim Türkçemizde bir söz vardır biliyorsunuz. Bir insana kırk defa deli dersen sonuçta deli olur diye. Yani bir şey çokça tekrarlanırsa o tekrarlanan öyle olur diye. Yalan için de söylenir biliyorsunuz bu. Dolayısıyla bunun zıttı da doğrudur. Yani bir insan kırk defa hayrı işlerse kırk birinci de artık hayır onun karakteri olur. Bir mümin kırk defa dünyada ben peygamberin yolunu, sıddıkın yolunu, salih insanın yolunu, şehidin yolunu istiyorum. Ama Yahudinin, Yahudi karakterinin, Yahudileşmiş anlayışın yolunu reddediyorum. Tağutun yolunu, zorbanın yolunu, hilekarın, düzenbazın, insan hak ve hukukunu saymayanın yolunu reddediyorum. Beni bu yola düşürme, beni böyle saptırma, beni bu yolda tutma diye dua eder de ısrar ederse Allah'tır, Rahmandır ve Rahim'dir. Onu zaten Fatiha'nın ilk bölümünde gördük. Bizim yolumuzu açar, asla bize zulüm etmez. Bu konu mühim olduğu için sözün üzerinde uzun durduk. Çünkü ölümlü dünyadayız. Haftaya sağ olursak bu programı bir daha yapacağız ama bunu gelecekte anlatırız dediğimizde bazı konular var ki çok mühimse kapısını biraz açalım. Birkaç cümle gene söyleyelim ki yarına kalmasın, belki biz ölürüz, anlatamayız. O yüzden bunu anlattım. Muhterem kardeşler, lütfen çocuklarınızı Yahudi gibi yetiştirmeyin. Yahudi karakteriyle yetiştirmeyin. Çocuklarınızı maymun ve domuz karakterli yapmayın. Düzgün karakterli olsun. Bu kalemun karakterli olmasın. Hak ve hakikate tabi olsun. İyi insanları tanısın. İyi insanların peşinden gitsin.
Kendisi için Allah'tan istesin, başkalarına istemeyi emanet edip de kendisi her türlü yanlışın içinde debelenmesin. Ama önce çocuklarımızı böyle yetiştirmemiz için bizim de böyle olmamız lazım. Bu bölümü bu kadarla şimdilik kapatalım. Ve bir kelime, veleddallin ayeti kerimede sapkınların yoluna değil, dalle kelimesi Kur'an-ı Kerim'de çokça tekrarlanan, ayetlerde çokça ifade edilen bir konudur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam için de Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri seni bu anda şaşkın, bu noktada, bu konuda, bu halde şaşkın bulmadık mı? Duha suresinde ayeti kerimede böyle ifade ediyor Resulullah Aleyhisselam'a. Yani buradaki sapkınlık insanın yolunu şaşırması anlamına basit bir sapkınlık değil, bu biraz daha itikadi manada. Efendimiz Hristiyanlar demiştir. Ama şunu da özetlemiş olalım. Yahudiler amel noktasında Allah Celle Celaluhu'nun onların yaptıklarından dolayı kendilerine öfkelendikleri kimselerdir. Hristiyanlara gelince Maverdi böyle söylemiş. Onun tespitidir. Onlar da itikat noktasında sapmışlardır. Biliyorsunuz biz düşünce olarak yanlış, tamamen çıkmaz sokakta olan insanlar için sapkın tabirini kullanıyoruz. Hatta şaşırmış halk arasında daha ziyade sapkın için kullanılan kelimelerden birisi bu. Sağa gidecekken sola, sola gidecekken sağa giden insana bu anlamda ifade ediyoruz. Pek çok yollar vardır demiştik. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, hatta lana Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hattan mustakimen hadisini zikretmiştik geçmişte. O yollar içerisinde yolların pek çoğu tamamına yakını hemen sapkın, sadece bir hidayet caddesi, sırat-ı mustakim var. İşte Hristiyanlar bu manada sapkın insanlardır. Ama burada öncelikle şunu söyleyelim. Hazreti İsa Aleyhisselam Allah'ın oğlu değil, peygamberi. Hazreti İsa Aleyhisselam Kudüs'te doğdu. Geçmiş yıllarda liselerde öğretmenlik yaparken en çok bunun üzerinde vurgu yaptım. Halkımızın pek çoğu da bu konuyu böyle algılamıyor. Tabii bizi ne kadar insan dinliyor bilmiyorum. Ama başka kanallarda dinlenilen kardeşlerimiz de bunu ifade ediyorlar. İsa Aleyhisselam bir Yahudidir. Allah Yahudi kavmine lanet etseydi, Yakup oğullarına lanet etmiş olsaydı İsa Aleyhisselam peygamber gönderilmezdi. Ancak İsa Aleyhisselam'la mücadele edenler Alimlerdir. Zekeriya Aleyhisselam'ın başlarında bulunduğu, ona itaat etmeyen, onun peygamberliğini tanımayan, Kudüs'teki Yahudi şeriatını bilen ama keyfi uygulama noktasında insanları yönlendiren, Allah'ın ne yapıp ne yapmayacağına karar veren sapkınlar. Yahudiler İsa Aleyhisselam geldiğinde İsa Aleyhisselam'a kadar nebilere muhalefetleri vardı. Amele muhalefetleri vardı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam döneminde de bunun örnekleri var. Ama İsa Aleyhisselam'da bir şey açığa çıktı. Bir nokta açığa çıktı. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri yerine karar verici bir güç gördüler kendilerini. Nitekim kutsal ruh dediğimiz Ruhul Kudüs Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinde temiz bir güçtür. Onların vehmine göre biz Cibril-i Emine de bu anlamda Kur'an-ı Kerim'de isim verildiğini kabul ediyoruz. Ama onların vehmine göre Allah bu gücünden bir takım varlıklara paylaştırdığı gibi yeryüzünde de oğlu İsa'ya vermiştir. İsa'dan sonra da İsa'yı temsilen insanlara din ve diyanetlerinin yolunu gösteren, eğrileri ve doğruları gösteren din adamlarına, yani o papalıktan itibaren Hristiyan rahiplerine ve keşişlerine kutsal ruh verilmiştir. Onlar da dolayısıyla her sözlerinde doğrudurlar. Karar verme yetkisini ilk rahipler diyelim, ilk ruhban topluluğu diyelim, İsa Aleyhisselam'ın Meryem validemizden babasının doğamayacağına karar verdiler. Yani onlara göre Allah bir anneden babasız çocuk dünyaya getiremez. Rabbimiz kitabında defalarca sormuş bunu. Adem Aleyhisselam'ın annesiz ve babasız doğduğuna iman ediyorsun da babasız İsa'nın doğumuna niye iman etmiyorsun? Bu arada şunu da söyleyelim. Günümüzde kardeşlerimiz birden fazla Adem söylerlerken, birden fazla Adem, Adem'den önce Ademler. Ben de merak ediyorum, sadece bir soru. Merak ediyorum. O Adem'den önceki Ademler analı babalı mı doğdu, babasız anasız mı doğdu? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Adem Aleyhisselam'ın anasız ve babasız doğduğuna ilişkin hüküm çok nettir ve onu yaratan Allah. Ayet-i kerimelerde düşünen insanların düşünmesine sunulur. Babasız bir insanı anneden dünyaya getiremez mi? İşte sapma budur. Nedir o? Allah'ın böyle bir gücü olmaz. Böyle bir yetkisi olmaz. Niye bir kadından babasız bir çocuk dünyaya gelsin ki?
İlk redleri bu oldu. Ve sonra İsa Aleyhisselam'ın getirdiği vahye itiraz ettiler. Musa'nın şeriatını biz okuduk, anladık, bizde var. Yeni şeriata ne lüzum var dediler. Sonra sapma, o ilk dönem, o Yahudi rahiplerden sonra, ya Yahudi hahamlardan sonra sapma, Hazreti İsa Aleyhisselam'a inandığını söyleyen, o havari dediğimiz, inandığını bildiğimiz insanlardan çok sonra, Pavlus'la birlikte yüz sene sonra takribi olarak ve sonrasında üç yüz yirmi beş miladi İznik Konsiliyle, konsiliyle birlikte kesinleşti. Sapma şu noktaya geldi. Evet, göklerde bir Allah, her şeyin hakimi ve sahibi, dünyayı ve ahireti yaratan bir Hristiyan, bir Hristiyan böyle inanıyor ha. Onu da doğru tespit edelim. Ancak yeryüzünde kendisinin yetkileriyle donanmış bir İsa, İnsanlığın günahlarını, günahlarını bağışlatmak için çarmıha gerilen bir İsa, İnsanların günahlarını affettiren, insanları Allah nezdinde temizleyen, Allah'a rağmen temizleyen, Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerindeki temizleme, yani günahları silme, yani gaf, gufran dediğimiz sıfatı kendi bünyesinde bulunduran, Allah Celle Celaluhu'nun rahmetinden kendisinde de mevcut olup Allah'ın gadabının da yerine göre vaftiz etmek suretiyle önüne geçen, Allah'ın yetkilerini paylaştıran bir İsa. Böyle bir anlayış. Sonrasında bu İsa Aleyhisselam'dan sonra İsa Aleyhisselam'ın yolunu anlatan aydınlatıcılar, aydınlatmacılar söz konusu oldu. Yani din adamları, yani rahipler, Rabbaniyun yani veya ahbar yani. Onlar da hakeza aynı şekilde Allah'ın yetkilerini kendilerinde gördüler. Yani şirk koştular. İşte burada devreye sapma giriyor. Biz bu sapmadan da Allah Celle Celaluhu'ya sığınıyor ve bu yola düşmemek istiyoruz. Çünkü Allah Celle Celaluhu bizim sapmamızdan razı değildir. Eğer sapmayı murad edersek sapma yollarını yaratır. Yaratan Allah'tır. İtikadımız böyle. İrade eden insanın sapmaması için akıl verir, nebi gönderir, kitap gönderir ama o insan sapmama konusunda iradesini beyan etmeli. Allah Celle Celaluhu onu saptırmaz. Nitekim hidayete erdirdiğini saptıracak hiçbir güç yoktur. Ama sapmayı murad eden insan için de sapmanın bütün detaylarıyla yollarını açar. Bu konuda bir iki cümlemiz daha olacak. Sonra amine geçeceğiz. Bir mola, bir reklam arası veriyoruz. Bu arada sorularımızı WhatsApp üzerinden alıyoruz. İnşallah son bölümde o sorularla da gücümüz yettiği kadar sizlerle baş başa olmaya çalışacağız. Allah size de bize de anlayışımızı artıracak güç ve takat versin.